ELAZIĞ'DA 5 katlı binanın çatısı alevlere teslim oldu. Yan binalara sirayet eden alevler itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü.
Rüstempaşa Mahallesi Kazım Karabekir Caddesi üzerinde bulunan 5 katlı binanın çatısında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine Elazığ Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle alevlere teslim olan binanın çatısında çıkan yangın söndürüldü. Çıkan yangında yaralanma ya da can kaybı yaşanmadı.